Merhabalar, merhabalar. Über, süper, müper ve bir o kadar da beni zorlayacak bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Huzeyfe'ye zorlu görevler ver. Bu seride sizin bana acı çektirmek için verdiğiniz o zorlu görevleri yapacağım arkadaşlar. İlk görevleri Discord sunucumuzdan aldım. Oradaki görevlerin hepsini bu bölümde yapacağız. Gerçekten zorlu görevler var ve beni çıldırtacak. Bu seri tam size göre, benim çıldırmamı izlemek istiyorsanız mükemmel bir şey arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir dahaki video için zorlu görevlerinizi, gerçekten zorlu görevlerinizi aşağıdaki yorumları kısmına yazabilirsiniz. Güzel olanları bir dahaki videoya alacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu videoya yeni seri şerefine 1500 like istiyorum. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, ilk görevimiz dünya pazarından gördüğün ilk arabayı 1000 coin'e satın al. Yani bu World Sale kısmından bir coin'e bir şey alacağız. Allah'ım ne olur bok gibi bir şey çıkmasın. Ne olur 1000 coin'im buna gidecek. Basıyorum arkadaşlar. Bastım. Güzel bir şey çık. Bir tane transit çıktı arkadaşlar. Şöyle bir bakmak istiyorum. Arkası da bu şekilde ve arkadaş Toyota Vellfire yapmaya çalışmış galiba. Aynen. Bence gerçekten güzel olmuş. Vellfire'ın arkasını buraya koyarım. Neredeyse aynısını yapmaya çalışmış. Bence 1000 coin'e etmez ama yine de güzel bir araba aldığımızı düşünüyorum. Şuradan hemen 1000 coin'e bu aracı satın alalım. Toyota Vellfire'ımız da hayırlı uğurlu olsun. İlk görevimiz bu şekildeydi. Arkadaşımız da en sevdiğin kişiyi çizim olarak yap demiş. Ama arkadaşlar hepinizi çizemem ki. Rastgele oyuna gir. İlk gördüğün kişiye yarış isteği at. Yenerse arabanı biraz at ya da 500k para at demiş. Hızlı hileli bir araba kullanacağım arkadaşlar. Kaybetmek istemiyorum. Hadi bakalım online'a girelim. Şimdi ilk gördüğüm arabaya yarış isteği atmam gerekiyor. Hemen önümdeki arkadaşı yarış isteğini bir atalım. Önümüzdeki arabaya attım, maalesef kabul etmedi. Şimdi diğer arkadaşı atalım. Birkaç arkadaşı daha attım arkadaşlar. Bakalım kabul edecek mi? Çoğu kişi yarış isteğimi niyeyse kabul etmiyor. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar kimse benim yarış isteğimi kabul etmiyor. Kimse beni sevmiyor. Evet arkadaşlar, sonunda biri kabul etti. Allah razı olsun kabul ettiği için. Eğer kaybedersem bu arabayı bedavaya vermek zorundayım arkadaşlar. O yüzden kazanmamız lazım. Hadi bakalım. Bence kazanacağımızı düşünüyorum. Hadi taklatmaya gerek yok. Taklatmaya gerek yok. Evet. Oh be. Araba vermeden kurtulduk arkadaşlar. Bu görevi de başarıyla sonuçlandırdık. 5 dakika boyunca havada uçma bugu yap. Gerçekten güzel bir görev arkadaşlar. Biraz elim kolum yorulacak ama bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. Uçmaya başladığımda 5 dakikayı başlatacağım. Siz de şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım 5 dakika boyunca uçuyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir sıkıntı yok. 5 dakika biraz fazla uzun ama olsun. Şu anda kamerayı bile titretiyorum. Bilgisayardan yapması biraz zorlu arkadaşlar ama uçmaya devam ediyoruz. Tek yapmam gereken kolumun yorulmadan düzgün bir şekilde ilerlemek. Bir hata yaparsam tekrardan başlamak zorunda kalacağım. O yüzden hata yapmak istemiyorum arkadaşlar. Şunu yapmayı bıraktığım anda bitiyor. Elim terliyor şu anda. Kayıyor biraz elim. Allah bir yapmak istiyorum. Şu anda elimi düzeltmem lazım arkadaşlar ama düzeltemiyorum. Aşağı düşmek istemiyorum. 5 dakika boyunca bunu yapmak zorundayım. Aa, elim kaydı ya. Of. Arkadaşlar yaklaşık 2 dakika falan yaptık ama 5 dakika yapmamız lazım. Tekrardan 5 dakikamız başlıyor. Tekrardan başladık arkadaşlar. Sakin bir şekilde ilerliyoruz. Yani bunu yavaş yapacağım. Hızlı yapmanın bir manası yok. Yavaş yavaş böyle yapacağım. 5 dakikayı dolduracağız. Bu arada çok zorlu görevler bizleri bekliyor arkadaşlar. Sizlerden de güzel zorlu görevler bekliyorum. Yanlış bir yere bastığım anda şu anda bütün rekorum gider. 1 dakikayı doldurduk ama 4 dakikamız daha var. Bu çok zorlu arkadaşlar. Gerçekten deneyin. Yarısı neredeyse bitti arkadaşlar. 2,5 dakika daha bunu yapmam gerekiyor. Hayır, hayır, hayır. Of. Eğer bu sefer de yapamazsam bu tırı bedavaya birisine dağıtacağım. Bu sefer yapmam lazım. Kendime güveniyorum. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan başladım. Rahat bir şekilde yapacağım. Yavaş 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 5 dakikayı dolduracağım şimdi. Hayır ya, hayır ya. Yine takılı kaldı, takılı kaldı. Videonun başında demiştim arkadaşlar, çıldıracağım bir video olacak diye. Neyse, bu arabayı rastgele şimdi online'da birisine dağıtacağım arkadaşlar. Hemen yazalım. Huzeyfe Akhan'a abone olan var mı diye yazdım. İlk evet yazan arkadaşlar bu tırı direkt vereceğim arkadaşlar. Bakalım birisi yazacak mı? Aga be. Aga be. Arkadaşlar beni kimse tanımıyor. Başka bir odaya girdim. Tekrardan soracağım. Arkadaşlar sonunda birisini buldum. Legend CB ben tabii ki de yazmış. Huzeyfe adamdır yazmış. Oğlum çok mutlu ettin beni be. Harbi diyorum. Legend CP'ye şöyle arabasını veriyorum. Teşekkür ederim Legend CP. Şöyle arabasını direkt veriyorum. Düğün arabası yap ve yanına bir yetkili al. Faruk olsa daha iyi olur. Ve o da kız olsun. Yanına da iki kişi al. Evleniyoruz diye chat'i doldurun. Korna falan çalın. Düğün yapın. Evet arkadaşlar, Faruk'la evleniyoruz. Şimdi Faruk'a evlenme teklif edeceğim ve onunla düğün arabasıyla beraber konvoy yapacağız arkadaşlar. Zaten düğün arabamız halihazırda var. Faruk, Faruk, benimle evlenir misin?
Tabii ki.
O zaman düğünümüz şimdi.
Gönülden eksilmez sevda yarası.
Evet arkadaşlar, bugün önemli bir gün ile karşınızdayım. Bugün Faruk'la düğünümüz var. Bugün çok önemli bir gün. Bugün bizim günümüz.
Oo.
Evet, herkes bizim için burada toplanmış. Gel yan yana gidelim. Herkes alkışlıyor bizim için. Senin için iki tane düğün arabası yaptırdım. Seç birini. Passat mı istersin yoksa Mercedes mi istersin? Seç birini.
Tabii ki, tabii ki Passat.
Aşiret kızını aldım geldim arkadaşlar. Mafya kızıdır Faruk. O yüzden herkes bakın siyah siyah BMW'lerle geldiler. O da Passat'ı seçti. O zaman biri sürücü koltuğuna geçip konvoyu başlatabilir miyiz artık? Konvoyumuz başlamak üzere. Konvoyu yöneten de ben olacağım arkadaşlar. Şöyle yavaştan ilerleyelim. Mükemmel konvoyumuz devam ediyor. Canım Faruk için Passat'ları döşedik arkadaşlar. Faruk nasılsın? İyi hissediyor musun Passat'la?
Bayağı iyi. Passat.
Oğlum bu ne ya? Mahalle kavgasına mı gidiyoruz? Konvoy mu yapıyoruz? Arkadaşlar birbirinize girmesenize. Konvoyumuzdan sonra artık dans etme zamanına geldi. Faruk gel, düğün dansımıza başlayabiliriz artık.
Ha babam ha. Ha gülüm ha.
Bu görevi baya bir sevdim arkadaşlar. 10 dakika içinde kamyonla 3 yük teslim etmem gerekiyor. Eğer teslim edemezsem kamyonu silmem lazım. Kamyonumuz zaten hazırdı arkadaşlar. Hemen bunu bir güçlendirmek istiyorum ben. 3 tane yük teslim etmek için kısa görevleri tercih etmem lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz burada 5 dakikalıklar falan var. Bunlar çok zor benim için. Vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Büyük ihtimalle şu 6 dakikalık olanları yapacağım arkadaşlar. Bunları çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Yoksa görevi yapamayacağız. 10 dakika içerisinde 3 görev gerçekten çok zorlu. Ama biz yapabiliriz diye düşünüyorum. Tırımızı benzine doldurduk. Artık göreve başlayabiliriz. 10 dakikalık geri sayım başlasın. Evet arkadaşlar, ilk görevimi şu anda aldım. 1 dakikayı neredeyse yedik arkadaşlar. Hızlı hızlı ilerlemem lazım. Yoksa bu görevi yapamayız. Bu tırdan da olmak istemiyorum. 1 dakikamız şu an bitti bile. 3 görevi nasıl yapacağım oğlum ben ya? Of. Bu dorseyi ta nereye koydunuz ki? Niye buraya koydunuz bu dorseyi? Allah aşkına ya. Tamam, ilk dorsemizi aldık arkadaşlar. 1,5 dakikamız bitmiş bile. Hızlı bir şekilde yola çıkmamız lazım. Vallahi 10 dakika içerisinde 100 görev imkansız gibi duruyor şu anda ama sen bize imkansız de otur izle kardeşim falan yapıyormuşum da. Bu gerçekten imkansız arkadaşlar. Bir de tır yatırırsam tamamen imkansız olacak. Şu anda hızlı bir şekilde gidiyoruz bakalım. Uzun yol olması güzel arkadaşlar. Hiçbir şekilde kaza yapmayacağım. Şu an dümdüz bir şekilde ilerliyoruz. Yola sabitlemeyi de açtım. Şu an keyfim rahat. Ama 3 dakikamız bitmek üzere. Neredeyse gelmek üzereyiz. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok fazla uzakta değilmiş. Şimdi biraz yavaşlamam lazım. Buradan sola doğru ilerleyeceğiz. Kaza yapmak istemiyorum. Kaza yapmak istemiyorum. Aman dikkat edelim. Aman dikkat edelim. Park etmesi de bir o kadar sıkıntılı arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde park etmem de lazım. Şu anda geldik. Evet arkadaşlar, ilk görevimiz Bitecek şimdi. Oğlum illa geri geri mi park etmem lazım ya? Oh, oldu arkadaşlar, oldu. İlk görevimizi yaptık. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. İlk görevimizi yaptık. 5 dakikamız dolmak üzere. Hemen yeni bir görev almam lazım buradan. Kısa bir görev lazım. Kısa bir görev, kısa bir görev. Burada 5 kilometrelik bir görev daha var. Bunu aldım arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi oğlum, daha hızlı olmam lazım. Dorse hemen burada bir yerdeymiş. Hızlı bir şekilde Dorse'yi alıyorum. Bu sefer odun taşıyoruz arkadaşlar. Hadi Huzeyfe, bas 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 bas. Oğlum dön buradan ya. Dön buradan, hadi hadi hadi. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradan da şöyle girelim. Geldiğimiz yöne doğru tekrardan gideceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, hadi bakalım. 4,5 dakikam kalmış. Hayır, yan yatma, yan yatma. Yola basacağım, yola basacağım. Tamam. Hiç sıkıntısız bir şekilde yola da bastım. Aklıma yola basmak hiç gelmemiş ama yola basmak bence hile arkadaşlar. O yüzden yapmak istemedim. Ama yan yattığımız için yola basmak zorunda kaldım. Şimdi tam gaz gidiyoruz arkadaşlar. Villa'ya doğru götürmemiz lazım. Yavaş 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 yavaş. Allah. 3,5 dakikamız kalmış. 3,5 dakikamız kalmış. Oğlum nasıl yetiştireceğiz? Son görevi nasıl yapacağız ya? Daha hızlı ol Huzeyfe, daha hızlı ol. Yan yatma, aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Of, çok çok ucu ucuna kurtardık arkadaşlar. Çok ucu ucuna kurtardık. Villaya geldik, villaya geldik. Yavaşla yavaşla yavaşla. Buraya bir yere park etmemiz lazım. Aha, gördüm gördüm gördüm. Oğlum tır durmuyor. Bu nasıl bir tır ya? Hadi Huzeyfe, hadi Huzeyfe, hadi Huzeyfe. Geri geri park edersin sen. Son 2 dakikamız var. Park etmem lazım. Oğlum park etmek çok zor. Bu niye bu kadar zor ya? Hele geri geri park etmeseydim keşke. Evet arkadaşlar, şu anda bitti. 1 dakikam var ve bir görev daha yapmam lazım. Oğlum bir görevi nasıl yapacağım? Aha 3 çok kısa, çok kısa, çok kısa, çok kısa. 1 dakikam kaldı. Ya son tırı, son dorseyi park etmekte çok zaman harcadım arkadaşlar ya. 40 saniyem var. Ben bunu nasıl yetiştireceğim? 30 saniyemiz kaldı. Hadi oğlum bastır lan. 20 saniye. Yok arkadaşlar, yetiştiremeyeceğim ya. Of. Maalesef iki görev yaptık ama üçüncü görevi yapamadık arkadaşlar. O sonunda çok fazla vakit kaybettim. Keşke o dorseyi düz bir şekilde girseydim ve yerine bıraksaydım ama maalesef yapamadık. O yüzden bu tırı da silmek zorundayım. Elveda, görüşürüz. Ve sildim arkadaşlar. Şu anda tır elimde yok. Bu görev beni bayağı bir zorladı gerçekten. Diğer görevimize hadi geçelim. Sıradaki görevimiz çete para atana iki katı gibi bir şeyler yaz. Ve ondan sonra eğer atarlarsa iki katını ver demiş. Bence kimse bize para atmayacak arkadaşlar ama hadi deneyelim bakalım. Bu oyunda kimse kimseye güvenmemeli bence. Hadi bakalım. Bana para atana iki katını vereceğim yazdım. Bakalım bana para atan olacak mı arkadaşlar? Tam dolandırıcılara benzedim ama biz de kimse bir şey atacağını zannetmiyorum arkadaşlar. Siz de sakın kimseye bir şey atmayın. Apo 3000 lira atmış. Apo'ya geri 6000 lirasını atalım. Evet, Apo'ya geri 6000'ini attım. 3000 verdi. Ben onu 6000 attım. İki katını kazanmış oldu. Bakalım başka birileri bana güvenecek mi? 500 at 1000 kazan. 500 at 1000 kazan. İki katı kardeşim. Gel kardeşim buraya.
Bu deneyimizin de sonuna geldik. Kimse yüksek meblağlar atmıyor. 500 atıyor, 1000 atıyor, 2000 atıyor. Bence de böyle yapmaya devam edin arkadaşlar. Çünkü bunları yapanlar %100 dolandırıcıdır. Ben hariç. Sıradaki görevimiz Tofaş ile 450'yi görmeye çalış demiş. Bakalım görebilecek miyiz bilmiyorum. Tofaş'ı ne kadar bastığını da bilmiyorum. Hemen buradan Tofaş'ımızı bir alalım. Tofaş'ımız maksimum 757 HP oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bunun bir hız testine. Evet, şu anda hız testimizde başladık. 200'ü rahat bir şekilde gördü arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. 300'ü gördük arkadaşlar. 300'ü görmeyi başardık. Maksimum şu an 338 oldu. Maksimum 338 basıyor. Şimdi bir de buna bir hız ayarı yapalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer daha hızlı gidebilecek mi? Hız ayarı yapıp geliyorum. Hız ayarını yaptım. Bakalım bir değişim olmuş mu? 338'i 450'yi görebilecek miyiz? Hadi bakalım. Gaza basıyorum arkadaşlar ve başlıyoruz. Bu sefer hızlı bir şekilde 200'ü gördük. Çok hızlı bir şekilde 200'ü bastı. Hız ayarımız bayağı bir işe yaramış arkadaşlar. 360'ları şu an görmeye başladık. Hatırlıyorsanız 338'leri görmüştük. Şu an 370'lere doğru ilerliyoruz. Hız ayarının önemi burada. 383'ü gördük. 384, 385, 390'ı gördü. 394 ve bitti arkadaşlar. 400'e kadar görebilirdik bence diye düşünüyorum yol bitmese. Bayağı bir hızlandırdı. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Şuradaki gearbox'a tıklayıp ondan sonra bu ayarları yaparsanız aynı benimki gibi hızlanır arkadaşlar. Şimdi ise son görevimize geldik. Bu gerçekten garip. Faruk bunu istemiş. Kendini herhangi bir arabanın üzerine çiz demiş. Vallahi kendimi nasıl çizeceğim bilmiyorum. Büyük ihtimalle çöp adama falan benzeyecek. Onu söylemem lazım. O zaman arkadaşlar kendimi Tofaş'ın üstüne çizmek için başlıyorum. Evet arkadaşlar, sadece 5 dakikada kendimi yaptım. Alın size ben. Oğlum çok çok tatlı olmadım ama arkadaşlar. Hiç benzemedi biliyorum ama 5 dakikada böyle bir şey çıkardım. Bence gayet güzel. İsterseniz bir videoda özel olarak kendimi gerçekten çizebilirim arkadaşlar. Böyle özene özene çizeceğim bir şey olabilir. Şimdilik bununla idare edin. Oğlum baya tatlı oldu he. Bak gerçekten tatlı oldu. Ve videomuzu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.